Tek balık.
Yeter ki kalktım.
Ya bu bırak onu, beni çek, burada bir yetenek var. Doğuştan yetenek. Herkesi sevsin. Atlayacaksan çok
Bakmayın o. Saat saat.
Hadi.
Oksijen yok, bu fırça millet koklayalım.
Anne bak.
Bak atlayamamanı videoya çekip göndereceğim.
Annem biliyor. Hiç korkmuyor ondan. <laughs> Şimdi ben bir tutayım, ondan sonra atlayacak. Gülmelik yer olsun. Hadi çok.
Anne neden bakmıyorsun? Aman anne.
Video şeyde bakar fotoğrafına.
Geç ha.
Bize de sinirli diye attı.
Ah! Gidiyorum.
Çekilin. Dur çek kafanı ya.
Şey kitap şekerim. Şey kitap şekerim.
Gentleman ne diyor?
Ünlü oldunuz tamam ya.
Ladies and gentlemen, are you ready?
Sen, sen sen var ya.
<laughs> Go go.
Özge'ye bak Özge'ye.
Ay, ladies and gentlemen, are you ready?
Bebeğim bebeğim gelmiş.
Go go. Hadi atla.
Ağrı ağrıdan
Hadi.
Seni bekliyoruz burada. Bunca insan.
Birçok şey.
Ama Şevri abla sanki atlayacak.
Ağrı dağın eteğinde
Şevri Azat bir yetele. <laughs>
Cem Uzan iki nokta üst üste şerafet.
uçan güvercin olsam.
Tavşan üstüme bağırdım, ben de atlayayım bari. Şunu bana versene.
Hakan atla hadi. Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam. Türkiye olsam değil.
Üstten bakınca öyle görünmüyor ama. Alttaki gibi.
İyi
Solo güreşçileri bilgiye bak.
Üstten bakınca daha uzun değil mi Özge?
Ne?
Özge çok üstten daha uzun gibi görünüyor. Buradan daha yakın gibi.
Evet.
Bak Hakan atlamazsan ben atlayacağım ha.
Yok. <laughs> Annem bir hatta havuz başı.
Hakan hadi.
Ya
Tamam atlıyor.
bir saat oldu be.
Bir saat oldu be.
Vallahi atlıyor. Atlar zaten. Güveniyorum ben Hakan'a.
Arkaya geçeyim ben ipeyim mi kıçı?
<laughs> Bir tek.
Hakan güveniyoruz. Hadi.